Herkese merhaba arkadaşlar, umarım iyisinizdir. Bir şair bir şiir köşemize hoş geldiniz. Bugün sizlere Cahit Külebi'yi tanıtacağım ve onun Hikaye isimli şiirini okuyacağım. Şimdi önce dilerseniz şairimizi tanıyalım. Şiirlerinde içten bir Anadolu sevgisi görülür. Halk şiirinden etkilenerek yenilikçi bir şiir oluşturur. Yurt, insan ve doğa sevgisini işler. Nazmi Cahit takma adıyla 1938'de Gençlik Dergisi'nde ilk şiirleri yayımlanır. Şimdi şiirimizi okuyalım. Senin dudakların pembe, ellerin beyaz. Al tut ellerimi bebek, tut biraz. Benim doğduğum köylerde ceviz ağaçları yoktu. Ben bu yüzden serinliğe hasretim, okşa biraz. Benim doğduğum köylerde buğday tarlaları yoktu. Dağıt saçlarını bebek, savur biraz. Benim doğduğum köyleri akşamları eşkıyalar basardı. Ben bu yüzden yalnızlığı hiç sevmem, konuş biraz. Benim doğduğum köylerde insanlar gülmesini bilmezdi. Ben bu yüzden naçar kaldım, gül biraz. Benim doğduğum köylerde kuzey rüzgarları eserdi. Hep bu yüzden dudaklarım çatlaktır, öp biraz. Sen Türkiye gibi aydınlık ve güzelsin. Benim doğduğum köyler de güzeldi. Sen de anlat doğduğun yerleri, anlat biraz. Hoşça kalın.